Öyle bir hava estiriliyor ki mesela işte İran onu yaptı, Rusya bunu yaptı. Sen dinlerken şöyle düşünüyorsun. Her hesabı, her stratejiyi Batı geliştiriyor. Batı'nın yaptığı hesaplar ve stratejilere de Doğu tabi oluyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar artık. İlim, akıl, fikir, teknoloji, askeri üstünlük Doğu'ya geçmiştir. Nasıl ki zamanın bir döneminde Batı'ya geçti ve Batı üstünlüğü kuruldu. Bugün de biz aynı unsurların Doğu'ya geçtiğini şahit oluyoruz. Batı'da artık fikir üretilmiyor. Siyaset üretilemiyor. Efendim vizyon eksikliği zaten özellikle Avrupalı liderlere baktığında çok açık görülüyor. Aynı şekilde Doğu'nun liderlerine bakın. İnsan kaynağı, mali güç, bunların hepsi Doğu'da. İsrail'in şimdi attığı her bir füze para demek. Neyle karşılayacak bunu? Kendi imkanları mı var? Veya kendi üretimi mi var? İsrail ordusu, İsrail ordusu. İsrail ordusunun kendi milli üretimleriyle mi savaşıyor?
Amerika'dan, İngiltere'den, Almanya'dan.
Anlatabildim mi? Nükleer silah diyorsun. Nükleer silahı İsrail mi yaptı? Avrupa'dan getirilen şeyler onlar. Bugün Doğu ise bu imkanlar açısından hepsi bizzat kendi öz gücü. Ve bu özgücü üzerine de strateji geliştiriliyor, planlar yapılıyor. Tuzağa nasıl düşürülür? Mesela diyor ki şimdi adam İsrail oraya saldırdı. Gazze şeyi gündemden şey yaptı.
Yusuf Kaplan gibi insanlar yapıyor bunu.
Ha öyle şimdi ben söylemiyorum onun karakteri ne denilmesi gerektiğini söylemiyorum, siz söyleyin.
Evet.
Özellikle gençler neyle muhatap olduklarını görsünler. Hangi idrak seviyesiyle muhatap olduklarını görsünler.